Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, Kirazpınar Konutları sakinlerine misafir oldu.
Hizmetlere ayıracağım çünkü benim için yeterli. Bu hizmetleri sol elimle rahatlıkla yaparım ama asıl zamanım yüzde seksen oranla sosyal belediyecilik, gönül belediyeciliği olacak.
Yoğun geçen ziyaretçi ve hizmet trafiğine rağmen mahalle ziyaretlerine ara vermeden devam eden Büyükgöz, Kirazpınar Mahallesi'nde bulunan Emlak Konut birinci etap sakinlerini ziyaret etti. Büyükgöz site sakini vatandaşlarla sohbet etti. Emlak Konut birinci etap yönetimi tarafından karşılanan Başkan Büyükgöz, ailelerle birlikte gösterilerini izlediği gençleri tebrik etti.
Hayata adaptasyonuyla alakalı bir hedefim var. Yüzde seksen zamanımı bu kitleye ayıracağım. Ve bunun için de gereken fiziki altyapı neyse ve gereken işbirliği çalışmaları neyse onların hepsini ilgililerle, yetkililerle ve paydaşlarla, bunlar gönüllüler olacak. Bunlar gönlünü, fedakarlığını ortaya koyan insanlarımız olacak. Dolayısıyla ben bu yavruları seyrederken açıkçası içim kıpır kıpır etti, duygulandım.